Borsaya gelecek olursak arkadaşlar, borsada sıkıntı hepsinden daha büyük. Yani bu küresel risklerden dolayı biliyorsun hemen etkilenen enstrümanlardan bir tanesi borsa ve öyle de oldu. İşte böyle iyi açıklamalar geldiği zaman borsa biraz toparlıyor. Zaten bizim borsamızda biliyorsunuz kronik problem var arkadaşlar. Yerlilere kalmış durumda. Yani yerli yatırımcıyla bir yerlerde kalmaya çalışan borsamız var. İşte böyle bir de küresel riskler olduğu zaman, bir de bu riskler hemen bizim burnumuzun dibinde olduğu zaman işte borsa bundan kolaylıkla etkileniyor. İşte küresel piyasalarda jeopolitik tansiyon yükseliyor. Haftanın ilk iki işlem gününde diplomasi umutlarıyla daha iyimser olan piyasa aktörleri Gazze'deki hastane saldırısının ardından karamsar hale geldi diyor. Evet, aynen de böyle oldu. Şimdi 7842 puandan kapadı borsa. Yaklaşık 3.36, %3.36 düşüşle. Çok riskli bir seviye. Yani iki gündür böyle riskli sularda yüzen bir borsamız var. Borsada herhangi bir böyle ekstrem bir gelişme olmadığı sürece yarın bir miktar daha düşebilir yatırım tavsiyesi olmadan. Nerelere düşebilir arkadaşlar? 7842'den önce takip edeceğimiz seviye 7650. Buranın kırılması durumunda biraz daha sertleşebilir düşüşler. Oradan da 7400 desteği var. Oranın da kırılması durumunda 7100 puanlara kadar gelebilir. Dünkü videomda, daha önceki videolarımda da hatırlayacaksınız. Hep borsa ile ilgili söylüyordum. Bir düzeltme gelebilir. Aşırı şişmiş hisseler var. Borsa hiç düzeltme yapmıyor. Yaptığı düzeltmeler işte öyle aman aman düzeltme denecek düzeltmeler değil. Bu yüzden hep dikkat etmek gerektiğini, bazı videolarımda işte stoplar koymanız gerektiğini, hatta sepet yapılması gerektiğini, borsanın bu sepetteki payının mümkün olduğu kadar az tutulması gerektiğini, aşırı karlılık olan hisselerden bir kısmının çıkılmasını önerdiğimi hatırlıyorum. Ve bu sepetin içerisinde de işte altın, gümüş ve döviz cinsinden varlıkların bulunması gerektiğini söylüyorum. Yine de söyleyeceğim. Yine de aynı fikirdeyim. İşte böyle bir sepetimiz olsaydı bugün borsadaki bu düşüşte ons altın ve gram altının yükselişiyle dövizde de bir miktar hareketlilikle birlikte kayıplar minimuma indirilebilirdi veya işte oransal olarak sepetteki hangi enstrümanlar varsa bir miktar kara bile geçilebilirdi. Belki bu arada borsa sizin için avantajlı duruma geçerdi. Buradan bir miktar kıymetli maden, bir miktar da döviz satıp tekrar borsada pozisyon alabilirdiniz. Bütün söylediğimiz bu. Yatırımın da ana fikri bu arkadaşlar. Tek bir enstrümana yatırım yapılmaz. Hiçbir şey sonsuza kadar çıkmaz. Borsa için söylüyorum. Yani borsadayız, çıkıyor, para kazanıyoruz. Zaten patinaj yapan bir borsamız vardı aylardır. Yabancı yatırımcı bekliyoruz. Gelmediği sürece de yerlilerle bir patinaj ortamı sürekli oluyordu. Bank of America bir gün satıyordu, ertesi gün alıyordu. Yani borsa Hiçbir şekilde ne aşağı ne yukarı gitmiyordu. Ama işte gördüğünüz bu savaş bahanesiyle zaten patinaj yapan borsa %3.36 düşüşle şu anda derin bir düzeltmenin eşiğinde, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Ama burada kim karlı çıkabilir? Burada eğer sepet yapan arkadaşlarımız olduysa bilmiyorum, mutlaka olmuştur. Onlar hem sattıkları hisse senetlerini fazlasıyla yerine koyacaklar hem de diğer varlıklardan satarak eğer istiyorlarsa tekrar borsaya girecekler. Hatta hatırlıyorum birkaç videomda da özellikle bu önümüzdeki sanırım 29-26 Ekim'de Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Orada bir gerçekten güzel bir faiz artışı olacak. Ben böyle düşünüyorum. Ondan sonra mevduat faizleri de artacak. Dediğim gibi hatırlıyorum, bunu da söylemiştim. Mevduat faizleri de bir seçenek olabilir demiştim. Yani borsaya bir alternatif olarak olabilir. Çünkü faizlerin artması, çünkü biz Sayın Mehmet Şimşek'in söylemlerinden onu anlıyoruz. Bir agresif faiz artışı gelebilir. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum arkadaşlar. Bunu da masanın üzerinde tutmakta fayda var. Evet, söylemiştim söylemiştim demek çok hoş bir şey değil ama bugünlerin geleceğini görmekte fayda var. Pozisyon almak açısından. Şimdi hep böyle hata yapmadan bunları söylüyoruz. Biz hiç hata yapmıyor muyuz? Hepimiz hata yapıyoruz. Hepimiz bu tür hatalar yapa yapa, tecrübeler edine edine bugünlere geldik. Şimdi de nacizane paylaşmaya çalışıyorum. Yani benim başıma gelenleri sizin başınıza gelmesin diye anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyorum. Bilmiyorum. Borsada çok dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyeyim. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen destek vermek adına kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.